Kıvanç'tan sert çıkış. Kilo da benim, kas da benim.
Vallahi kas da benim, göbek de benim, her şey de benim işte.
Kimi ne ilgilendirir diyorsun?
Kimse ilgilenmiyor.
Kıvanç Tatlıtuğ yakında başlayacağı Siyah Beyaz adlı yeni dizisinin çekimi öncesi eşi Başak Dizer'le bol bol tatil yapıyor. Yakışıklı oyuncunun son olarak tatilde çekilen görüntülerinde fazla kilolu hali görenleri çok şaşırtmıştı. Kuzey Güney dizisindeki baklavalı karın kaslarıyla Türkiye'de adeta devrim yaratan oyuncunun eski fit halini mumla aratan son görüntüsü sosyal medyada çok eleştirilmişti. Yakışıklı oyuncu eşi Başak Dizer, yapımcısı Kerem Çatay, arkadaşları Rıza Kocaoğlu ve Uluç Bayraktar'la son olarak Yunan adalarına tatile gitmişti. Kıvanç Tatlıtuğ tatil dönüşü Bebek'teki bir solaryum merkezinden çıkışta görüntülüyoruz.
Merhaba da beyler, yanlış arabayı takip ediyorsunuz ha.
Evet abi.
Yakışıklı oyuncu yanlış arabayı takip ediyorsunuz diyerek muhabirlere takılıyor.
Merhaba da beyler, yanlış arabayı takip ediyorsunuz ha.
Evet abi.
Arkadaşımın arabası o, benim arabam.
Aynen abi, hep sen değişik şey yapıyoruz ama arkadaşın çıkıyor.
Hemen soruyoruz, Kıvanç Bey nasılsınız? Tatil bitti mi?
Tatil, tatil bitti mi?
Sağ ol, sizden ne haber? İyidir, bitti.
Artık çalışmaca.
Ee, kısa bir kısa bir tatil daha yapacağız. Sonra tekrar e, şeye devam edeceğiz.
Yeni dizi çekimlerine ne zaman başlıyorsunuz?
İnşallah o da başlayacak kısa zaman içerisinde.
Silahlı atış kursları aldınız, doğru mu?
Yok ya, onu da yazan e, bir birileri ondan sonra e, sonra teyit etmek için bana soruluyor.
Biraz sola git lan.
Ben bu sefer sürekli teyit etmek zorunda kalıyorum veya yok öyle bir şey demek zorunda kalıyorum. Benim ağzımdan bir şey duymadığınız sürece bence çok fazla itimat etmeyin.
Tatildeyken çekilen göbekli fotoğraflarınız olay oldu. Halinizden memnun musunuz? Neler söyleyeceksiniz?
Vallahi kas da benim, göbek de benim, her şey de benim işte.
Kimi ne ilgilendirir diyorsun?
Kimse ilgilenmiyor.
Eyvallah abi.
Hadi görüşürüz.
Gider ayak bomba bir açıklama yapan ve eleştirilere kulak asmadığını dile getiren yakışıklı oyuncu, gazetecilerin ricasını kırmıyor ve poz veriyor. Kıvanç Tatlıtuğ daha sonra muhabirlere kolay gelsin diyerek aracına doğru yürüyor.
Hadi beyler kolay gelsin.
Yakışıklı oyuncu aracına binerken bir kez daha muhabirlere kolay gelsin diyor ve hızla uzaklaşıyor.
Beyler kolay gelsin.